Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Sözel Mantık Kampı'nda geldik dördüncü gün arkadaşlar. Normalde bugün diğer soru tarzlarını bitirip kitaptaki sorulardan yürümeyi istiyordum. Böyle gidelim diyordum ama gelen bir yorum üzerine arkadaşlar on dördüncü soruyu çözmeye karar verdim. Hocam çok fazla on dört on dört on dört yapamadık vallahi dediler. Bakayım şöyle bir kitabımızdan da hemen on dört, on altı, on beş, on dört, evet burada. on dördüncü soruyu çözeceğiz. Dehşet bir soru, bakın yıldızlı koymuşum üzerine zaten. Grup sorusu, eşleştirme sorusu diye. on dördüncü soruyu çözeceğiz. Bugün onun hakkını bir verelim arkadaşlar. Bitsin. Yarın da inşallah bütün soru tarzları ve geri kalan sorularla devam edeceğiz. Bir toplantı nedeniyle ailesinin bütün üyeleri yurt dışına çıkmak zorunda, gitmek zorunda kalan üç yaşında bir kız çocuğunun yalnızlık çekmemesi için ve aile ortamından soğumaması için komşuları ilginç bir karar alırlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu karara göre her bir komşu küçük kızın annesi, babası, abi, ablası, dadısı rollerini üstlenecekler. Rol dağılımı ile ilgili şunlar bilinmekte. Şimdi burada gün, saat bir şey şu an için söylemedi. Sadece anne, abi, dadı, abla vesaire. Oradan yürüyeceğimiz kesin arkadaşlar. Elimizde sadece o bilgiler var. O zaman şöyle yazabiliriz. Anne diyelim arkadaşlar. Baba diyelim. Abi diyelim, tamam. Abla diyelim ve şu A'yı da kısaltmasan onu da yazsan Allah rızası için. Evet. Dadısı diyelim. Bakalım atladığımız bir şey var mı? Anne, baba, abi, abla, dadısı. Güzel, harika. beş tane rol var belli ki. Tamamdır. E o zaman ne yapıyoruz? Bir başlayalım. Rol alacak bayan komşular demiş. Üst kattaki, alt kattaki Allah bir sürü kişi saymış. Rol alacak erkek komşular. Yaman ya Rabbim, aman ya Rabbim. Yan apartman, yan mahalle, neler neler. Onu da geçtim. Roller yalnızca küçük kızın kreşinin olmadığı çarşamba, perşembe günü yapılacak diyor. Çok güzel. Çarşamba günü ve perşembe günü yapılacak. İşte tablo arkadaşlar. Beni ilgilendiren tabloyu nasıl çizdiğimiz değil mi? Bizi ilgilendiren bu aslında. Süper, tablomuzu çizdik. Şimdi yukarıda bayan komşular ve aşağıda erkek komşular var. Tamam. Bunları konuşacağız arkadaşlar. Tamam. Çarşamba günü ve perşembe günü oynanacağını da almış olduk. Ayşe Hanım ile Vahit Bey aynı aile üyesini farklı günlerde canlandıracaklar. Dikkat. Peki devam. Annesi rolünü Sertaç Bey ile bir erkek daha canlandıracak. Annesini Sertaç Bey ve bir erkek daha, tamam. Cengiz, Cengiz Bey ile Pakize Hanım ablası rolünü canlandıracak. Ama günler belli olmadığı için bir şey yazamıyorum şu an. Hızlıca bir gidelim, kesinleri bir alalım. Tahsin Bey, Sertaç Bey ve Vahit Bey aynı gün rollerini gerçekleştirmişlerdir. Mesela bu önemli. Tahsin, Sertaç ve Vahit aynı gün olacak. Tamam, güzel. Bir devam edelim bakalım. Berra Hanım çarşamba günü abisi diyor. Ha şimdi oldu. Çarşamba abisine Berra'yı bir yazalım. Kesinleri yazarsak ancak kafamız rahatlayacak. Tamam, bu verilenler. Esra Hanım perşembe günü dadısı. Perşembe dadıya bakıyoruz. Tamamdır. Şuraya da Esra'yı yazdık hocam. Esra Hanım da tamam perşembe günü dadısı rolünde oynuyor. Buraya kadar her şey yolunda. Ben en azından şu aldığımı net tabloya yerleştirdiğimi silmiş olayım. Çarşamba üç, perşembe iki bayan rol alacak diyor. Çarşambaya üç bayan yazdık. Tamam. Perşembeye de iki tane yazdık. Şuraya da iki B yazarsam olay anlaşılır. Tamam. Demek ki perşembe bir kadın daha yazabileceğiz. Esra dediğimize göre kadınlardan bir tanesi, bir tane daha yazacağız. üç kadın da çarşambaya yazacakmışız. Bir tanesi gitti, iki tanesi kaldı. Herkes farklı günlerde rol alacaktır. Bu da ilginç bir bilgi. Tamamdır. Her şeyi yazmış olduk arkadaşlar. Şimdi beraber bir başlayalım. Mesela ne demiştim?
Ayşe Hanım ile Vahit Bey aynı aile üyesini farklı günlerde canlandıracaklar. Mesela birisi çarşamba, birisi perşembe ama ikisi de baba mesela. İkisi de anne gibi, ikisi de abla gibi. Şimdi mesela dadıya yazabilir miyiz? Hayır. Dadı dolu. Yani dadıya ben Ayşe Hanım'la Vahit Bey yazamam. Dadı doldu. Esra Hanım var orada çünkü. Onun dışında yani çarşambada perşembede yazamıyorum. Ağabey de yazamıyoruz. Ağabey kısmı da dolu. Ayşe Hanım ve Vahit Bey aynı aile üyesini canlandıracaksa ve bildiğim başka bir şey daha var. Tahsin, Sertaç ve Vahit Bey aynı gün, bakın aynı gün rollerini canlandıracaklarsa ben bu üç erkeği Tahsin, Sertaç ve Vahit'i nereye yazabilirim? Şimdi Perşembe'ye bakıyorum. İki tane kadın arkadaş orada rol alacak. Demek ki geriye üç kişi kalıyor. Hani beş tane rol var ya. üç tane erkek yazabilirim. Çarşambaya bakıyorum. Çarşamba üç tane kadın arkadaş var. iki erkek yazabiliyorum. Demek ki Tahsin, Sertaç ve Vahit Bey'i şuraya bir yere yazmak zorundayım. Değil mi? Tahsin, Sertaç ve Vahit Bey buralarda bir yerde. Mesela Berra'nın olduğu ağabey kısmına Tahsin'i şeyi Vahit'i yazabiliyor muyum? Hayır. Çünkü Vahit Bey Ayşe Hanım'la aynı rolü üstlenecek farklı günlerde. Ya ablaya yazacağım ya babaya ya da anneye, değil mi? Buradan bunu çıkarıyorum. Bu bir dursun. Buradan baya baya bir yol aldık çünkü. Devam ediyorum. Başka kimi kullanabilirim? Annesi rolünü Sertaç Bey'le bir erkek daha canlandıracak diyor. Annesine Sertaç yazacağıma göre Tahsin, Sertaç ve Vahit Perşembe günü burada rol alacaklarına göre Sertaç'ı ben buraya yazamaz mıyım hocam? Yazarım. Neden? Çünkü Tahsin, Sertaç ve Vahit'i az önce anlamıştık ki Perşembe'ye yazacağız. Çünkü orada iki kadın var. Üç tane erkek kaldığına göre bu üç erkeği Perşembe'ye yazalım dedik. Ama Esra dadıyı doldurduğu için anne, baba, abi ve ablaya, yani aşağıdaki dört tane kutucuğa bu üç erkeği sığdırmak zorundaydık. Bize ne dedi? Annesi rolünü Sertaç Bey'le bir erkek daha canlandıracak. Ha, buradan çok güzel bir şey daha çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın annesi rolünü Sertaç'ı yazdım, tamam. E bir de kimi yazabiliyorum? Bir kişi daha yazacağım ama erkek olacakmış o. Demek ki şu kısma, annesi kısmına bir tane erkek yazacağız. Tamam. Bir şeyi daha çıkarmış oluyoruz beraber. Ne kaldı arkadaşlar geriye? Tahsin ve Vahit ikilisi kaldı. Onları da belli ki babayla ablaya Ayşe Hanım'la birlikte dağıtacağız değil mi? Vahit Bey'le Ayşe Hanım. Devam ediyorum. Bu da tamam. Başka ne diyor? Cengin, Cengiz Bey ile, bir türlü Cengiz diyemedim, dikkat etme. Cengin deyip duruyorum. Evet. Cengiz Bey ile Pakize Hanım ablası rolünü canlandıracak. Yani burada çıkmış zaten soru. Şimdi bakın. Cengiz Bey ile Pakize Hanım'ı ablasına yazacağım ama Cengiz'i mi aşağı yazacağım yani Perşembe'ye yoksa Pakize Hanım'ı? Şimdi Cengiz'i aşağı yazarsam Tahsin, Sertaç ve Vahit de var aşağıda yani Perşembe gününde. Bir de Cengiz'i yazarsak dört kişi olurlar. Doğal olarak ben Cengiz'i yukarı yazmak zorundayım. Yani şurası Cengiz olacak belli ki. Pakize Hanım da buraya katıldığına göre bakın olay bitti. Ne var elimizde şimdi? Sertaç'ı zaten yazdık. Tahsin ve Vahit ikilisi kaldı. Biz ne biliyoruz? Ayşe Hanım'la Vahit Bey'in aynı aile üyesini canlandırdıklarını biliyoruz. E nereye yazabilirim Ayşe ve Vahit'i? Tabii ki babaya. Ayşe yazdım buraya. Buraya da Vahit yazdım. Neden hocam? Çünkü Vahit'i aşağıda bir yere yazacaktım. Bakın ok gösteriyor. Aşağıdan bir yere, buraya bir yere. Sertaç'ı zaten yazdım, tamam. Pakize zaten burayı doldurdu. Esra da dolu. Vahit ve Tahsin kalmıştı şu ikiliye değil mi? Tamam, bu ikiliye Tahsin ve Vahit kalmıştı.
Vahit'i Berra'nın altına yazarsam olmaz. Ayşe Hanım'la birlikte bir aile üyesini canlandıracaklar. Doğal olarak ben buraya Vahit yazdım. Elimizde Tahsin kaldı. Tahsin'i de elimiz mahkum buraya yazmak zorundayız arkadaşlar. Evet. Vahit'i oraya yerleştirdim. Tahsin'i oraya attım. Sertaç'ı oraya attım. Bir şey kalmadı. Pakize Esra'yla da burası doldu. Şurada iki tane yer kaldı arkadaşlar. Aman dikkat. Dadı boşta kaldı. Anne boşta kaldı. Biz ne biliyoruz? Başka bakın ne diyordu. Şimdi Ayşe Hanım ve Vahit Bey şurası bitti. Burası bitti. Üst kat alt kat falan bunlar hikaye kısımlardı belli ki. Tahsin Bey, Vahit Bey tamam, bunu aynı güne aldık. Çarşamba Perşembe'yi aldık. Herkes farklı gün aldık. Cengiz Bey, Pakize Hanım bu da tamam. Bakalım şöyle bir daha bir silelim de Allah aşkına, ortalık karıştı burada. Ortalık karıştı. Kimi kullanabiliriz? Sertaç Bey ile bir erkek daha canlandıracak. Hah, bu bilgiyi arıyordum ben. Şimdi elimizde ne kaldı arkadaşlar? Erkeklere baktığımız zaman Tahsin, Sertaç, Vahit gitti. Evet. Tabii ki Pakize yukarıda, Cengiz de yukarıda kaldı. Erkek kısmına bakalım arkadaşlar. Tahsin'i kullandık, işte şurada yazıyor. Hah, buldum. Tahsin'i kullandık. Sertaç'ı kullandık. Cengiz Bey'i kullandık. Ne kaldı hocam? Nurullah Bey kalmış. Vahit Bey'i kullandık. Ne diyor bize? Annesi rolünü bakın dikkat. Sertaç Bey'i bir erkek daha canlandıracak. Hepsi doldu zaten. Cengiz gitti. Tahsin, Vahit gitti. Elimizde bir tane erkek kaldı. O da Nurullah. Şuraya Nurullah diye kısaltarak yazdım hocam. Yani bütün erkekleri kullanmış olduk. E şurası. Orada kadınlardan bir tanesi kaldı. Bakalım hangisini kullanmadık? İnci Hanım'ı kullanmamışız. İnci Hanım'ı da buraya yazdık hocam. Bitti. Bundan sonra bitti. Soruyu aşağıda göstermedim. Hemen soru yanımda. <laughs> Buradan kitaptan bir açayım size. Sorulara bakın arkadaşlar kitaptan mutlaka. Ben tekrar buraya açar gösteririm. İçiniz rahat olsun. Mesela ilk soruda demiş, <laughs> demiş ki böyle de garip oldu. Bu bilgilere göre babası rolünü kiminle canlandıracak diye. Babasına bakıyorsun Ayşe Vahit. Şıklarda A seçeneği mesela. İkinci soruya bakıyorum. Bu bilgilere göre hangisi doğrudur? Mesela Tahsin Bey ablası rolünü canlandırmıştır. Bakıyorum Tahsin Bey ablasında mı hocam? Tahsin nerede burada? Yanlış. Pakize'nin Perşembe günü rolünü canlandırmış diyor. Evet, Pakize Perşembe gibi değil mi? Bunu çok rahat çıkarıyorum. Ya da üçüncü soruya bakıyorum. Bu bilgilere göre Tahsin Bey hangi aile üyesini canlandırmıştır? Tahsin Bey'i soruyor. Abisi tabii ki değil mi? Neden hocam? Çünkü Tahsin'i biz buluyoruz hocam. Bizim bulduklarımızı soruyor bu adam. Dörde bakıyorum. Bu bilgilere göre hangisi yanlıştır demiş. Vahit Bey Perşembe günü rolünü canlandırmış. Vahit'e bakıyoruz. Perşembe günü bu doğru. Pakize'nin Perşembe günü doğru. Cengiz Bey çarşamba günü rolünü canlandırmıştır diyor arkadaşlar. Bakıyorum Cengiz Bey'e. Çarşamba mı? Evet, çarşamba doğru. Ayşe Hanım çarşamba günü rolünü canlandıracak. Doğru. Nurullah Bey perşembe günü demiş. Hayır, Nurullah Bey'i çarşambaya az önce koymuştuk. Yani soru kısmı hikaye arkadaşlar. Bu kısım hikaye. Bütün mesele tabloyu çizebilmekte. Tekrar özetliyorum. Soruya baktığımız an itibariyle şu kısım oldukça net aslında. Hani abi, abla falan ama sonrası karışık. Bakın iki öncül tamamen kafa karıştırmak için kullanılmış. Üst kat, alt kat, yan mahalle falan bir sürü isim var. O isimleri hızlıca geçtik. Kadınları saydı, erkekleri saydı falan. Sonra da şu kısımdan soruyu çözmeye çalıştık. Tabloyu roller üzerinden götüreceğimizi artık çok net görüyorsunuz. Çarşamba, perşembe ya da çarşamba, perşembeyi yukarı alıp sol tarafa da anne baba yazabiliriz. Bakın arkadaşlar bu üç değişkenli bir soru aslında. Bir, günler var.
Çarşamba, perşembe iki tane. iki. Kişiler var. Tamamdır, o da güzel. üç. Roller var arkadaşlar. İşte gelmiş gelebilecek en sağlam bence sorulardan bir tanesi. üç tane olduğu için ikisinin tablosunu çizip bir tanesini yazmalısınız. Şimdiye kadar biz ne yapıyorduk? İki değişkende. Bir tanesini yukarı yazıyorduk. Yani X, Y, Z mesela. Tamam, altına da ne gerekiyorsa onu yazıyorduk. Ya da buraya A, B diyorduk falan, tik atarak da gidebiliyorduk. Tablo buydu. Ama burada arkadaşlar lütfen dikkat. üç tane değişken var. Gün, kişi ve rol. üç değişken olunca iki tanesini tabloya dahil etmek ve diğer geri kalanı tabloya doldurmak, yazmak çok daha mantıklı görünüyor. Bence yerinde bugün tadında bir video oldu. Tadında bir soru çözümü oldu. Yarın inşallah uzun videomuzda görüşeceğiz. Bütün soru tarzları ve sonrasında ödevlendirmeler. E o zaman hadi görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin.